Biyolojik adlarda balina için Latince cetus sözcüğü kullanılır. Özgün anlamı ise büyük deniz hayvanıdır. Latince ise Yunanca'dan geçmiştir. Balinalar 50 milyon yıllık evrim sürecinde suda yaşama tam olarak uyum sağlamış memelilerdir. Grup olarak yüksek bir zeka düzeyine sahiptirler. O insan için ürpertici olsalar da gelin balinaların hayatlarına bir göz atalım. İnsanlık 20. yüzyılda en az 2.8 milyon balinayı katletti. Balinaların yaşı 25 santimlik kulak kiri tıkacındaki halkaları sayarak öğrenilebilir. Amerika geyiğinin doğal yırtıcısı katil balinadır. Amerika'nın kuzeybatı sahilinde yüzen geyikleri avladıkları biliniyor. Mavi balinanın ağzındaki su neredeyse vücudun tamamının ağırlığı kadar gelir. Çoğu pahalı parfümün içinde balina dışkısı vardır. Aslında parfüme kokuyu veren ispermeç balinaların dışkılarında oluşan amber adlı değerli bir taştır. Bir mavi balina aşağı yukarı 11 katlı bina kadar boyu vardır. Balinalar suyun altında 30 dakikadan fazla kalırlarsa boğulurlar. Balıklar ve diğer su canlılarına kıyasla balinaların solungaç yerine akciğerleri olduğundan arada bir hava almak için bizim gibi dalıp çıkmaları gerekmektedir. Muazzam boyutlarına rağmen mavi balinalar neredeyse sadece krille beslenirler. Kriller bir fasulye tanesi boyutunda karidese benzeyen canlılardır. Bir mavi balinanın kalbi araba boyutlarında olabilir. Ortalama bir insan balinanın atar damarlarında gezebilir. Bir mavi balinanın dili yetişkin bir filin ağırlığına denk gelir. Hayatlarının ilk yıllarında bebek mavi balinalar her gün 91 kilo alırlar. Balina sütü diş macununun yoğunluğundadır. İspermeçet balinaları dünyadaki en gürültülü hayvanlardır. Sesleri 230 desibele kadar ulaşabilir. Dünya üzerinde yaşayan en büyük hayvan mavi balinadır. Bilimsel olarak bu zamana kadar kaydedilen en büyük ölçü ise 33.5 metre ve 190 ton ağırlıktır. Bu ölçüler mavi balinayı yaşayan en büyük hayvan yaptığı gibi şimdiye kadar yaşamış türler içerisinde de en büyük hayvan yapar. Fosil kayıtlarına göre 145-155 milyon yıl önce yaşamış olan otçul dinozor Diplodocus boyu 27 metre kadardı.